Girdiğiniz bir ortamda rahatsızlık verdiğinizin hissettirilmesi hoş olmasa gerek, değil mi? Elinizden bir şey almaya çekinen insanlar olduğunu hissetmek. Rahatsız edici bakışlara maruz kalmamak için yapmak istediklerinizden vazgeçmek zorunda kalmak. Maalesef birçok sedef hastası hastalığının yanında bunlarla da baş etmek zorunda. Toplum tarafından bilinmesi gereken gerçek şu ki sedef hastalığı bulaşıcı değil. Sedef hastalığı doktor kontrolünde tedavi edilebilen bir hastalıktır. Doğru uzmanlara gidildiğinde hastalık kontrol altında tutulabilir. Sedef hastalarının toplumda yer alabilmeleri için daha çok ilgiye ve farklı olmadıklarını hissetmeye ihtiyaçları var. Ve sedef hastalığı hayatın güzelliklerini yaşamaya ve paylaşmaya engel değil.
Evet. Evet.